Senin için yaşananların biri biter diğeri başlar, işte bu senin mantığın. Oysa ben seni ne çok sevmiş, nasıl da inanmıştım. Demek ki karşılığı buymuş sana olan aşkımın. Gurur duy artık kendinle gurur, olur da böyle şeyler hayatta olur. Senin için çok mu önemli sanki, ardında bıraktığın ezik bir yürek, kırılan onur. Gurur duy artık kendinle gurur, olur da böyle şeyler hayatta olur. Senin için çok mu önemli sanki, ardında bıraktığın ezik bir yürek, kırılan onur. Gelme artık bir gün pişman olup dönme, ne önemi var ki artık beni sevsen bile. Ne olur bir kere daha bir şans ver bana, ve sen de fayda etmez, çok geç bitti bu sevda. Gurur duy artık kendinle gurur, olur da böyle şeyler hayatta olur. Senin için çok mu önemli sanki, ardında bıraktığın ezik bir yürek, kırılan onur. Gurur duy artık kendinle gurur, olur da böyle şeyler hayatta olur. Senin için çok mu önemli sanki, ardında bıraktığın ezik bir yürek, kırılan onur.